Bugün sizlerle döner efsanesi deniyoruz.
Oley, Britanya Kralı.
Evet arkadaşlar, ilk başta reklam çıktı.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der.
Nasıl arkadaşlar?
Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Hızlı bir içerik oldunuz. Hadi gene iyisiniz. Haydi gene iyisiniz. En fazlasını buldunuz.
En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle.
Her zaman patatesimiz hazır.
Bu dünyada zafer gönlünle.
Her şeyimiz geniş gerçek. Her lokmam benim iyi.
Şimdi başla, tadını çıkar.
Mutlu çıkar.
Her seviyede lezzet arar.
Evde lezzet arar.
Bu oyunda zafer kazan.
Patatesimiz hepimize var.
Döner efsanesi yine mutlu kar.
Dünyanın en iyi yemeği döner. Hepimize yetecek kadar var. Neyse arkadaşlar, uzatmadan girelim. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi.
Oley, Britanya Kralı olarak doğacağım.
Ya arkadaşlar, ikide bir reklam giriyor ya. Arkadaşlar şimdi yani ben şunu almayacağım.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çünkü bu beni yavaşlatıyor. Artı bir de yani para geliyor. Para yükseliyor ama yani beni acayip şekilde yavaşlattı. Ben bunu bir ara oynamıştım. Oyunu bitirmeden önce. O videodan da biliyorsunuzdur. Bunu kesinlikle almam. Yani öbür videomdan biliyorsunuzdur. Acayip yavaşladım. Yani çok yavaşlatıyor. Birisi onu istiyor. Birisi onu istiyor. Birisi gene karışık istiyor. Ben bunu asla almam. Şunu da almayacağım. Boşuna para.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Ya bu da gereksiz. Ya her şeyimiz var bakın. Bu var, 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 bu var.
Çalışanınızı eğit, gözünüzü dört, bu dilenci, döneri kes, dönerde serinleti küçük bir döner ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu.
Yani şunu almayacağım.
Sadece dönerin fiyatını artırın ve müşteri vay Aha!
Ben bütün şeyi aldım. 5 müşteri oldu.
Şimdi duvar güzel görün. Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şiş. Aha! Şimdi duvar güzel görünüyor.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar %99 bu oyunda reklamı kaldırın bakın. Hadi güne başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dedik, bastık. Hadi Allah'ım güzel bir para ver.
Hadi.
Emrinizdeyim.
Donat ortalığı, donat donat. Patates. Arkadaşlar kendisi bakın dolduruyor patatesleri. Pişirelim. Ne istiyorsunuz? Alın, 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 alın. Alın, al abicim, al abicim. Al abicim, al abicim, al abicim. Ya şu oyun çok saçma ya. Şu tıklamayı siz yapın, girmeyi biz yapalım. Ama güzel oyun. Tek sevmediğim oyunun özelliği arkadaşlar, yani hem böyle müşteriler sinirlenip gidiyor, artı bir de sinirlendikten sonra gidiyorlar.
Tabii ki.
Ya o benim acayip sinirimi bozuyor. Al abicim. Al şöyle. Dilenci sen kaçıyor mu? Kaçtırırım ben sana. Neyse. Haydi oynayın ya. Sizi mi bekleyeceğiz? Geldi abicim. Sinirlenme abicim. Sinirlenme, sinirlenme. Tamam. Sakin. Al, al. Şu ablaya verelim. O bizi de yer. Hemen verelim. Gitsin abi. Al, al, al. Al.
Ne istersen.
Uyan, uyan. Uyan. Hemen dol, hemen, hemen, hemen. Al abicim. Ay ablacım. Oğlum ne oldu? Ha. Bir an ne oldu? Oyun mu dondu?
Anlaştık.
Hadi ya. Al bakalım.
Sorun değil.
Al. Al, al. Al, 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 al. Ha, abla yaptığım şeyi dayıya verdim.
Emrinizdeyim.
Aa, Michael Jackson. Michael Jackson gelmiş arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Al ablacığım, sen çok üzüldün. Verelim. Arkadaşlar şu otomatik kesme var ya, benim acayip şekilde işime yarıyor. Tamam abicim, şok olmayı bırak. Yani acayip işime yarıyor. Doldurak. Tamam. Şunu hemen koy.
Zevkle.
Çok istiyorlar. Al, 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 al. Michael Jackson abim geldi. Sen kaçacaksın değil mi? Keşke. Tamam tamam, Michael geldi. Ah be. Sinirlenmeyin ya.
Al abicim, al.
Ne istersen.
Döner tabii terli terli gelir. Adam herhalde terlemiş atletle geldiğine göre. Ya da çaylı gider yazınsa.
Tabii ki.
Yani büyük ihtimal içiyor. Birçok kişinin ailesi içiyor çay. %50 %50-50 bölüşüyorlardı çay içmeme konusunda yazın. Aileler. Ya da %100, ya da %99, %1 olabilir mi? Ha, olabilir. Tamam geldi sümüklü. Mendil var mı versek yok mu? Keşke mendil olayı gelseydi ya. Acayip iyi olurdu. Ona bir peçete verin yazar artık. <laughs> Hemen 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 geldi. Tamam. Al. Tamam sümüklü geleceğiz. Al.
Emrinizdeyim.
Sinirlen birazcık daha. Gidelim. Al. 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 O dın ses çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Çok rahatlatıyor yani. Dıdın dıdın dı dıdın. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Dın dı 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 dın dın. Dın dı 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 dın dın. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Hemen geliyorum.
Al hemen kızma. Acayip korktum bir an gidecek diye. Acayip korktum bir an gidecek diye. Birazcık korkulmuş olabilir. Şimdi 6 tane yaptık. Michael al. Al, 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 al. Kaçma, gel buraya. Burada beyinsiz yazmıyor. Alnımızda. Alnımızda Türk yazıyor. <laughs> Yalan atmıyor adamı. Evet. Al. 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 Oğlum dakika bitiyor. Dakikaya bakmadık bak hiç. Oğlum al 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 al. Ver parayı Maradona. Tamam. Yetişmez. Bir tane isterseniz yetişir. Tabii siz gelesiye kadar. Kaç lira biriktirdik bakalım. 1681 36 müşteri.
The day is over. El día ha terminado.
Güzel. Evimize gidelim.
La journée.
Evet.
Neyse. Devam ki. Arkadaş Uno bile çıktı ya. Kambur çantamız. Neyse. Arkadaşlar Galatasaray son dakikada maçı nasıl çevirdi? Ha, güzel çevirdi. Lezzet burada, burada. Tavuk dana fark etmez. Dın dı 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 dın dın. Dın dı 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 dın dın. Döner döner o döner. Hoş geldin nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Lezzet burada, hazır ol der.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Dın dı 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 dın dın. Yo, yiyemezsin çünkü ben yanlış yaptım. Ben boş ekmeği sana yedirebilirim tabii. Bunu kime verelim? Oğlum bu dolu mu lan? Ha, dolu. Sana verelim abi. Lan nasıl %28? Koymadık mı? Oğlum koyduk. Nasıl ya? Tamam teyzeciğim, sinirlenme. Al. Hırsız gidebilmez. Al. Al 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 al. Al. Hemen piş. Hemen piş. Tamam abicim, geliyor. Kaç hırsız çok umurumda ya. Ben şu an şu abilere bir şey yetiştirmem lazım. Lezzet burada. Hadi orada. Tavuk sana. Elim gitti lan. Tamam teyzeciğim.
Anlaştık.
Al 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 al. Geldi. Tamam.
Emrinizdeyim.
Oğlum şu basbuka şeyini alsak mı ya? Alabiliriz aslında. Ama gerek yok ama ne olacak? Gel gitsinler. İçeceklerini de verin şu adamcıya.
Sorun değil.
Bakın oğlum. Ya adam yani oğlum ya basma işte elim şuna ya. 150, 190, 150, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500.
Tabii ki.
Arkadaşlar bir an çok sert dedim. Yani çok da sert değil de. Bir an korktum gidecekler ya.
Bak bu adam masrafsız gibi. Abicim masrafsız dedik de 20 lira verdi adam. 26 vermiştir bence. Dur. Al abicim. Al abicim, al abicim. Al abicim, al abicim. Al abicim, al abicim. Al abicim, hiç adın gelmedi oğlum. Al abicim.
Hemen geliyorum.
Hemen gel sanki bence de. Lezzet burada, hazır orada. Tavuk sana fark etmez. Lezzet burada, hazır orada. Tavuk sana fark etmez. Dın dı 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 dın dın. Dın dı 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 dın dın. Döner döner o döner. Hoş geldin nefis döner. Her lokmada tatlı bir eser. Tavuk dana fark etmez. Dın dı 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 dın dın. Dın dı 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 dı.
Ne istersen.
Donat ortada donat. Ama hızlı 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 hızlı. Al ablacığım. Tamam al şöyle. Al. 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 Donat.
Emrinizdeyim.
Yani tek meyve suyu donatsan yeter. Benim için. Lezzet burada, hazır orada. Tavuk dana fark etmez. Abicim bekleyin. Çabuk sana fark etmez. Michael Jackson'ımız gelmiş. Oğlum. Vaktim kalmıyor. Donat ortalığı bekleme orada.
Zevkle.
Şimdi al. Bundan bir şunu alalım. İşe yaramayan şeyleri. Ya bir şey diyeceğim. Dönerin yanında Allah aşkına nasıl yani şey yiyorsunuz şu kibbehten? Yani ona biz kibbeh demiyoruz tabii. O kibbeh değil. O içli köfte oğlum. Bit artık sıra bit. Yoruldum. Bitmedi gitti ya. Şuraya çok gıcık oldum bak şimdi.
Hemen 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 hemen. Ne istiyorsun abi? Abicim al şöyle. Al, seninki yetişmez ablacım ya da yetişir mi lan? Hadi al al al. Lan! Oğlum 5 saniye ya da 5 saniye değil de 10 saniye oldu. Olur lan. Bak 32 müşteri 16.
The day is over. El día ha terminado.
16. Oğlum 16'yı nereden buldum ben?
La journée est finie.
Neyse.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Güzel diyebiliriz tabi.
La giornata.
Arkadaşlar yeni bir oyuna geçmeyeceğiz. Oğlum ya. Arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yani 16 dakika çektim. 2 el oynadık. Yani yeter herhalde, değil mi? Yetmezse yorumlara söyleyin. Yarın okey çekerim. Okey? Çekerim yarın. Yani yorumlara yazarsanız tabii ki. Yani bir zahmet yazın. İzliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Yorum atmıyorsunuz. İzlemeyin o zaman. İzleyecekseniz like atacaksınız. Abone olacaksınız. Abone değilseniz yorum atacaksınız. Bu kadar basit. Ücretsiz çünkü. Arkadaşlar yeter. Yani güzel oynadık. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Yani bay bay.